Merhabalar, nasılsınız arkadaşlar? Umarım herkes çok iyidir. Huzurlar, mutluluk, keyif, sağlık herkes için yerindedir. Evet arkadaşlar, ben Arzu, Kozmiktarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. yirmi yedi Temmuz haftası Yengeç Burcu arkadaşlarım için hangi enerjileri barındırıyor? Bunlara bakmak üzere Yengeç Burcu arkadaşlarıma ışık, şifa, farkındalık ve rehber olması niyetimle beraber kartlarımı karmaya başlıyorum. Bakalım Yengeç Burcu arkadaşlarımın enerjileri nedir? Gündemlerinde ne var? Bu hafta hangi potansiyellerle karşılaşacaklar? Hemen çekmeye başlıyorum. Ki bağlılık enerjisi çalıştırdıkları bir hafta. Evet arkadaşlar, bütün kartlarımı açıp her zamanki gibi farklı desteklerimin rehberliğini alacağım. Sonra hemen bakalım, yoralım. Yengeç burcu arkadaşlarım ki biliyorsunuz ben de Yengeç burcuyum. Bizleri sevgili yengeçler hangi potansiyeller bekliyor? Evet, şuradan da kartlarımı çekeceğim. Bakalım. Ve son olarak da şimdi öncelikle arkadaşlar Yengeç burcu arkadaşlarım için bu hafta enerjileri öncelikle bir bağlılık çalıştırdıkları, bağımlılık çalıştırdıkları bir hafta. Haftaya böyle bağlılık, sorumlu oldukları bir takım konular var ve onları kesinlikle yapmalıyım. Bütün verdiğim sözlerin tamamını yerine getirmeliyim enerjisiyle başlıyorlar. Sağlıklı ve canlılar ki aslında şu bağlılık enerjisine de biraz şifa çalıştırmaları belki de mümkün. Bütün bu yaptıkları işlerle beraber, yani bu hani üstlendikleri sorumluluklarla ilgili takdir gördükleri bir hafta içerisinde bulunabilirler. Şu bağlılık enerjisiyle ilgili arkadaşlar hemen ben bir kart çekmek istiyorum. Bakalım rehberlik kartlarımız bu bağlılık enerjisiyle ilgili bize nasıl bir tavsiyede bulunurlar?
Şefkat kartı çıktı. Kendin ve başkaları hakkında hüküm vermeden önce herkesin içinde bulunan sevgiye ve ışığa odaklan dediği bu bağlılık enerjisiyle ilgili. Bunu neden çektim arkadaşlar? Çünkü hemen arkasında bir suçluluk duygusu söz konusu. Kendinizi, yani belki de kendinizi son derece suçlu hissediyorsunuz Yengeç burcu arkadaşlarım. Yani o kadar çok bağımlılık ve o kadar çok söz verdiniz ki yerine getirilmesi gereken. Eğer ki bunları yapmazsam kendimi çok suçlu hissederim. Bunların hepsini yapmalıyım gibi bir enerjiyle başladığınız bir hafta. Ancak bakın lütfen her şeyden önce şu suçluluk duygusuyla ilgili özellikle ve bu geliştirdiğiniz bağlılık, bağımlılıkla ilgili şefkat önerdiği kartlarım size her şeyden önce kendilerini, kendini sev ve herkesin içinde bulunan sevgiye ve ışığa odaklan dediği kartım ki neyse ki hemen arkasından bir iyileşme, bu suçluluk duygusuyla ilgili iyileşme kartı geldi. Yani haftaya biraz suçluluk duygusu, biraz bağımlılık duygusuyla başlasanız da hemen sonrasında gelen iyileşme ve şifa kartım, sağlık ve canlılık kartım sizi bu duygudan çıkartıp takdir edilme, hani çok suçlu hissediyorum durumundan hayır tamamen çıkıp takdir alma, takdir görme enerjisine taşıyabilir. Ama lütfen her şeyden önce kendinize değer verin, kendinize şefkat gösterin, kendinizi suçlamaktan çıkın ve en çok kendinizi sevin arkadaşlar. Bakın bu biz dünyayız, bir ve bütünüz. Yani üstesinden gelemeyeceğiniz hiçbir şey yok sevgili yengeç arkadaşlarım. Şimdi bu hafta aynı zamanda bu suçluluk duygusuyla ilgili büyük ihtimalle diyebilirim ki derin bir kuşku enerjisi çalıştırıyor olabilirsiniz. Ki bu büyük ihtimalle bu sorumluluklarınız, neyi nasıl yapacağım, bazen taşımamız gerekenden, yapabileceğimizden çok daha fazla sözler veriyoruz arkadaşlar. Sizler için de böyle olabilir. Bu kuşku içerisindeyim, ne yapacağım, neyi nasıl yetiştireceğim bilemiyorum durumu aslında böyle bir anda öyle bir enerjiye sahip olacaksınız ki zaten bu duygu da, bu, bu bağımlılık da sizin için bir anda şifalanacak ve bunun için son derece hareketli geçirebileceğiniz bir hafta, işlerin böyle tıkır tıkır bir anda yolunda giderek çözülebileceği bir enerjiyi, bir haftayı size sunuyor ki bakın karmaşadan çıkış kartı da zaten bunu bize açıklıyor. Ancak size bütün bunlar için sunulan bir takım fırsatlar olabilir.
Bütün yapmanız gerekenlerle ilgili. Fakat siz bunu bir şekilde sürekli huysuzlanarak görmüyorsunuz belki de. Yani o kadar odağınızı aynı noktaya çevirmiş durumdasınız ki arkadaşlar. Aslında bununla ilgili size sunulan bir takım fırsatlar var. Ama bunları görmez durumdasınız. Lütfen bunu da fark edin. Size yardımcı olabilecek bir takım insanlar olabilir çevrenizde. Bir takım şans ve fırsatlar sunuluyor olabilir. Şu kuşku, bağlılık ve suçluluk enerjisinden çıktığınız noktada zaten bunları da görebiliyor hale gelme ihtimaliniz var. Diğer kartlarım ilişkilerle ilgili bize, bana bir takım mesajlar verdi ki hep onu düşünüyorum, o benim aklımda ve e, aslında ilişkimle ilgili son derece kıskançlık da çalış, çalıştırıyorum diyebilirsiniz. Mesaj atmayı düşünüyor ya da ondan bir mesaj bana gelse diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu düşünceler artık sizi e, bütün bu konuları belki ev halkıyla paylaşmaya, ailenizle paylaşmaya ya da artık hani bir sonraki adıma geçeyim noktasına getirebilir arkadaşlar. Evet, şu ilişkiler dediğim noktada buraya hemen bir romantik kart çekmek istiyorum. Bakalım kartlarımızın seni sürekli düşünüyorum, sana mesaj atmayı düşünüyorum ya da senden bir mesaj haber bekliyorum durumu. Bakın dedi ki dini faktörler, dini yetiştirilme şekliniz ve ruhsal yolunuzdan aşk hayatınızda etkilenmektedir dedi kartım sizin için. Yani bu ilişki için, e, ilişkilerle ilgili düşündüğünüz kişi ile aranızda bir takım farklılıklar olduğunu, uyuşamayacağınızı düşünüyor olabilirsiniz diyor kartlarım. Ancak aşılmayacak hiçbir sorun yok biliyorsunuz sevgili iki, yengeç burcu arkadaşlarım. İlişkiler demişken bütün kart, bütün burçtaki arkadaşlarım için İlişkilerle ilgili konuşturma kartı çekiyorum. Bu hafta sizler için de bir eril, bir dişil kartı, konuşturma kartlarım. Bakalım bu hafta sizlere ne diyecekler? Bakın e, dişil, ener, dişil kartım dedi ki ben soyumdan taşıdığım dişil yaraları şifalandırdıkça toprağım nefes alır, güneşim parlar, çiçek açıp meyve verir. Ve e, eril kartım dedi ki seni seviyorum, senden çok hoşlanıyorum ve çekici buluyorum. Senin bana hayran ve aşık olman egomu tatmin eder dedi arkadaşlar. Evet, bütün farklılıklar, eğer bir takım farklılıklar varsa nasıl uyuşabileceğiz gibi de düşünüyorsanız bu durumlar tabii ki şifalanabilir, bir çözüm bulunabilir sevgili Yengeç burcu arkadaşlarım.
Evet, şimdi bu hafta meleklerimiz size nasıl destek olurlar, nasıl rehberlik ederler? Bununla ilgili bir melek kartı çekmek istiyorum. Bakın, ilişki dedi kartım. Öncelikle ilişkin kendinle ve Tanrı'yladır ve diğer ilişkilerin hepsi oradan çıkar. Bir ilişkiyi kendine çekmek, iyileştirmek veya dengelemek için sevgi dolu yaratıcına daha sıkı sokul. İçeride güvende ve sevildiğini hissettikçe diğer ilişkilerinde güzelleşecek ve zenginleşecek dedi. Meleklerimiz de demek ki bu sürekli seni düşünüyorum durumuna bu şekilde cevap verdi. Bize destek olacaklarını söyledi. Evet arkadaşlar, mutlu, keyifli, bütün sorunların kolaylıkla çözüldüğü bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.